Merhaba. Bu bölümde proje bütçenizi hazırlarken dikkat edilmesi gereken başlıkları ele almak istiyorum. Proje destek bedeli, kitabın zenginleştirme öğelerinin hazırlanması ve EPUB üç formatında gerçekleştirmesini amaçlayan hizmet alımlarını, telif ödemelerini, BÖTE uzmanından alınacak hizmeti ve diğer giderleri kapsamaktadır. Laboratuvar ve deney malzemesi, sarf malzemesi harcamaları destek üst limitinin yüzde onunu geçemez. Proje kapsamında hizmet alımları harcama kaleminde bilgisayar ve öğretim teknolojileri uzmanı bulundurulması zorunlu değildir ancak tavsiye edilmektedir. Makine, teçhizat alımları destek kapsamının dışında tutulmuştur. Desteklenecek kalemlerin detayları için ek beşe bakabilirsiniz. Bu kalemlerin içinde öğrenme nesnelerinin hazırlanması ve teliflerinin ödenmesi ile bunların EPUB üç formatında bir araya getirilmesi hizmeti genellikle ağırlık taşımaktadır. Bu nedenle doğru bütçe oluşturabilmek için öncelikle çözüm ortağınızı belirlemeli ve birlikte yapacağınız ön çalışma sonrasında tüm zenginleştirme öğelerini ele alarak size proforma fatura sağlamalarını istemelisiniz. Hizmet almayı düşündüğünüz firma ya da üniversite içi birimlerle bu çalışmayı yapmalı ve giderleri kalem kalem ortaya koymalısınız. Ancak böyle bir ön çalışma sonrasında gerçekçi bütçe oluşturabilirsiniz. Bunu yapmazsanız olması gerekenden yüksek bütçe vererek projenizi başvuru aşamasında riske atabilirsiniz ya da düşük bütçe vererek projenizin gerçekleştirilmesi aşamasında zorlanabilirsiniz. Lütfen tahminlere dayanarak bütçe yapmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız ve projeleriniz için dilediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.